Evet sevgili Habererk takipçileri. Habererk YouTube TV'miz her zaman farklı konuları ve ilk gündemi sizlerin hissiyatına empati yaparak yorumlanan ve farklı bakış açıları sağlayan bir YouTube televizyonu, yeni nesil televizyon. Sizler sayesinde büyüyeceğiz. Kısa sürede güzel mesafeler sayenizde aldık. Çok teşekkür ediyorum. Bugünkü konumuz hak aramak. Hak aramak üzerinden bir tartışmaya, bir düşünüşe bakış açısı sağlamak istiyorum. Evet, hak aramak deyince aklımıza ne gelir? Sendikalar gelir, avukatlar gelir, mahkemeler gelir. Esasında hak aramak çok geniş, kapsamlı bir konudur. Bu insanlığın doğasında olan, yaratılışında olan, bütün dinlerde de adeta bir emirdir. Allah'ın bir emridir. Dinlerde de kutsal sayılan bir kavramdır hak aramak. Ancak kapitalist dünyada insanları sömüren, insanlara diktatörlük yoluyla hükmedenler, istismar edenler hak aramayı bir anarşizm, efendim bir başkaldırı, bir asilik olarak değerlendirmişler ve bunu da insanlığın bir kısmına yutturmuşlardır. Geri kalmış ülkeler, hukuk ve demokrasileri henüz aşama kaydetmemiş ülkelerde bu devamlı insanlara zulüm ve baskı şeklinde kullanılmış bir kavram, bir olgudur. Şimdi iktidarda siyasal İslamcılar var diye bu sözlerime karşı çıkacak olan siyasal İslamcılar, tarikatçılar, cemaatler olabilir. Ama bundan 40 yıl önce Türkiye'de Amerikan işbirlikçisi, darbe vesayetçisi, askerlerin yaptığı ihtilaller ve onların koyduğu kurallar, yaptıkları anayasalarla hatırlarsanız 163, efendim 161, 162 gibi maddelerle düşünce ve inanç hürriyetini bir suç, sınırlamayı bırakın, bir suç olarak değerlendirmişler, kanun yapmışlar. İnsanlar bunlardan dolayı cezaevlerinde çürütülmüştür.
Şöyle düşünün, 12 Eylül'den bu yana darbe, muhtıra vesaire şeylerin tümünde yargılanan insanların dosyalarına baktığınızda takkenin, seccadenin, tesbihin suç aleti olarak dosyaya girdiği, tutuklu insanların tabancası gibi, tüfeği gibi suç aleti olarak değerlendirildiği dönemleri yaşadık. Ben size 500 yıl öncesinden bir şey anlatmıyorum. Şurada 15-20 sene öncesinden anlatıyorum. 28 Şubat'ı anlatıyorum. Yani yasakçı zihniyetlerin, o masum başörtülü okuma hürriyeti arayan kızların o zaman irticacı anarşist olarak değerlendirilmesiyle herhangi bir dönemde, bugün de dahil, hak arayanları, bu işleri istismar eden istisna terör örgütlerini bir kenara koyduğumuzda hak arayanları yönetenler, iktidarlar çok sempatik bulmazlar sevgili dostlar. Bir kere bu gerçek bir durumdur. Düşünün, siyasal iktidarı nobranlıkla, diktatörlükle, tek adamlıkla suçlayan muhalefet partileri iş kendilerine geldiklerinde o tek adamdan, o diktatörlükte suçladıkları insanlardan çok daha fazla diktatörlük yaptıklarını muhalefet partilerinde kendilerine muhalefet yapan, sorgulayan insanları hemencecik nasıl dışladıklarını, onu nasıl yaftaladıklarını, onları nasıl yaftaladıklarını hep beraber görüyoruz. Yani al birini vur öbürüne anlayışı. İşte o yüzden Türkiye'de demokrasi ve hukuk gelişmiyor. Yeni partiler kuruluyor ama yeni anlayış ve yeni yollar kurulmuyor. Eski kafalar ve eski hastalıklar yeni tabelaların içine taşınıyor. Orada aynı hastalıklar yaşatılıyor. Evet, Türkiye'mizden bahsedecek olursak günümüzde hak arama meselesini istismar edip gerçekten hak aranması gereken konuları bir kenara iterek hak olarak görünmeyen, belki hak mıdır tartışmasında bile birçok şeylerin söylenebileceği konular üzerinden hak aramak çok başka bir şeydir. Örnek verelim. Boğaziçi Üniversitesi'nde rektör atanmasından dolayı o okulda okuyan öğrencilerin ve öğretim görevlilerin bunu isteyip istememe hakkı var mı yok mu kanunla belirlenecek bir iştir. Bugün cari kanunda böyle bir şey yoktur. Dolayısıyla Türkiye'de Cumhuriyeti'nde bütün üniversiteler bu şekilde atama yapılırken, ses çıkmazken Boğaziçi Üniversitesi sanki bir Boğaziçi Cumhuriyeti'ymiş gibi kanun tanımaz bir şekilde efendim bize bunu yapamazsınız diyerek bunu Türkiye genelinde bir eyleme ve bu eylemi de iktidar üzerinden Türkiye ile hesaplaşmak isteyen terör örgütleriyle veya terör örgütlerinin sempati alanı, lojistik alanlarıyla götürmeyi hak aramak olarak ortaya koyarsanız işte tam da kapitalistlerin, diktatörlerin ekmeğine bal ve yağ sürersiniz. Onlar da bunu anarşizm olarak çok rahatlıkla ortaya koyar. Hak aramaların önü kesilebilir. İşte bu şekilde kesiliyor zaten. O zaman hak aramanın bir Allah'ın emri olduğunu, yani emeğinizin, rızkınızın başkaları tarafından gasp edilmesine karşı çıkmak, efendime söyleyeyim, hakkınız olan şeyleri muhafaza etmek bir Allah'ın emridir. İslam dininde böyledir. Başka dinlerde de böyledir. Dolayısıyla çalıştığınız bir yerde nasıl emeğinizin hakkını isteyip maaşınızı almak hakkınızsa, her konuda hak böyle bir kutsal pozisyon taşır. Şimdi bu konuda konuşacak çok şey var. Sendikalar, efendime söyleyeyim, haber alma haklarımız, efendime söyleyeyim, estetik haklarımız, çevresel haklarımız, işte demokratik haklarımız, ekonomik haklarımız, gezi hürriyetimiz gibi hayatımızın birçok alanına sirayet eden hak arama özgürlüğümüzü kanunlarla sınırlamak onlara meşruiyet vermez. Bu bakımdan ben diyorum ki hak arama meselesini istismar etmeden gerçekten hak aramak için başka meseleleri kılıflayarak başka amaçlara hizmet etmeyi hak aramayla karıştırmadan hak arayanların yanında olabiliriz. Şimdi Boğaziçi Üniversitesi'ne atanan rektörden sonra önümüze LBGT diye bir örgüt çıktı. Evet, dünya nüfusunun 7'de 1'i kadar arızalı diyorlar. Tıp dilinde farklı, toplumların kültürlerine göre farklı tarif edilen transseksüel, homoseksüel veya işte biseksüel veya işte lezbiyen gibi. Yani insanların cinsel tercihleriyle ilgili bir örgütlenmenin ve bu örgütlenmenin bayrağıyla hiç konuyla alakası olmayan bu tip hak arayışlarında en önde gözükmeleri dünyada kültür çatışmalarının, medeniyet çatışmalarının, dinler arası çatışmaların, töre ve kültürler arası çatışmaların Erozyona uğramasının için bir malzeme olarak kullanılan bu tür olgulara emperyalistlerin, küresel sermayelerin ciddi paralar vermesi, fonlaması sonucu bu tür yaşamları özendirmek ve toplumun yükselen değerleri haline getirmeyi bir özgürlük ve hak aramak olarak ortaya koysalar da bunun başka çağrışımlara, başka diktatörlüklere, başka haksızlıklara vesile olacağını düşünenlerdenim. Evet, yaratılış itibariyle insanlar olduğu gibi kabul edilmek durumundadır. Kimseye bireysel tercihlerinden dolayı bir zorlama yapmama tarafındayım. Ama yani böyle insani veya gayri insani şeyleri başka amaçları maskeleyerek ortaya koyup onlarla ortaya çıkmanın kimseye fayda getirmediğini tecrübelerimizle hep birlikte gördük. Evet sevgili dostlar, hak aramak solcu olmayı gerektirmez. Doğayı sevmek için işte LGBT'li ya da yeşilci, işte Avrupa'da bildiğiniz böyle abuk subuk örgütler var, olmayı gerektirmez. İnsan haklarını savunmak için gavur olmayı gerektirmez. Adaleti ve güzellikleri, estetiği, çevreciliği savunmak için efendime söyleyeyim insan olmak yeterlidir. İşte biz bir demokrasi ve adalet mücadelesi verirken bunun kültürel olarak hepimizde yaşaması gereken bir olgu olduğunu kabul ederek evlerimizde, kendi hayatımızda demokratik kültürü yaşatmaya yöneldiğimizde böyle bir şeyi hak edeceğimizi düşünüyorum. Evet, hak aramak üzerine konuşulacak çok şeyler var. Allah'a emanet olun.